Kaptanımız armudun kötüsünden yiyor şu an. Arkadaşlarımız ve sayın vekilimiz şu an kuru yemişi dağıtmakla meşgul.
Çok kötü yakalandık. Ya.
Bütün yolcu arkadaşlarımız yolculuğa hazır bir vaziyette Tankıt'a, Radoviç'e doğru hareket halindeyiz.
Selanik'le aramızdaymış. Selanik'le bizim Türk'ün arasındaymış o. Selanik'te. Bizimkileri görmüşler de köprüyü, köprüyü görmüşler, gitmişler de bizimkiler oraya. Oraya Yunanlara gitmişler. İşte oraları bizim köy, bizim oralar şimdi hep Türk Yunanlardaymış. Bizimkileri o köprüyü de görmüşler. Hı hı, oraya gidenler. O zaman işte alırlar, bir, bir, birisini yollarlar. O zaman kendileri gitmek yoktu ya. Bir, bir komşun, bir, sev, bir sevdiğin birisini işte yollarsın. O da filan kişiden sana dünür geldim der. İşte verirse veri, vermezse benim kızım verildi de döndürür. Ama verirse yine hayırlısıysa olsun de dursun, öyle düşünelim derler. Öyle isterlerdi o zaman kişi. Ama şimdi kızlar oğlanlar birbirlerini beğeniyorlar. <laughs> Öyle olur şimdi. Her yerde öyle. Değil mi? Diyeceğim diyor bir şey. <laughs> Hoş olsunlar. <laughs> Oradan bizim kızlar önceden hep yirmi yaştan aşağı hiç ev, evlenmezlerdi. Ya, hep oradan yukarı. Ben de zaten yirmi bir yaşında evlendim ben de. <laughs> O zamanki zamanda <laughs> çok olmadı ben daha canım. Bak <laughs> gene azıcık oldu ama gene <laughs> çok olmuş gene. <laughs> Sanki bir gün gibi geçiyor anam, anlayamıyorsun bile. Ya anlayamıyorsun. Bu kadar derin açık saçık gezmeyin. Ve namazınızı kılın. Doğru yolunuza gidin. Allah sizi daha doğru yapar, daha çok da verir. <laughs> Ben çocuklarım. Hep o tavsiyem o. Ya hayırlı olun. Kazançlarınız bol olsun. Ama doğru yola gidin. Yalan söylemeyin. Ya işinizi doğru yapın. Allah da sever, kul da sever. Ya. Ve büyüklere saygı, küçüklere sevgi. Onlara öyle göstermek lazım. Azıcık büyükler çok saygı ister. Ya azıcık da söylesen gene kalbi kırılır. Onlara çok sevgi saygı gösterin de. Kızsan bile kızmayın onlara. Öyle olun. Ya Allah'ın öyle etsin gençleri. Ya yaşlara merhametli olsunlar. Ben der şimdi hemşire de vardı bir torun. Kızım hastaları kızsan da nazlat onları. Hasta onlar bilemezler. Ya onları sen çok nazlat der. Ama kızıyorsun der anneanne. Kızma derim. Öylecik kızma. Bil kızdın ama hiç söyleme onları, hiç belli etme. Öylecik işini yap.
Sabır et. Her şeyin kolay bulunur. Ya sen talebelerini okutursun tabii, kızdığın da olur. Ya ama gene ona bir şey diyemezsin. Bir kere desen de böyle yap dersin. Ama daha ötesini söyleyemez. Tabii o da iş anlar, doğruya gitme iş uğraşır. Dersini çalışma uğraşır. Tabii talebenin çalışmayanı da var, çalışanı da var. Bir tane değil ki, her türlüsü var. <laughs> Ya yaşamaz olur mu? Ben yaşadıklarımı size anlatsam kitaplar yazar, kitaplar. Ya biz ovada, ovada kaldık senelerce. Bir kere gene anlatsam şimdi. Ovada yatırız. Bizim dede koyun güderdi. Çocukları birisi asker, biri bilmem nerede, kimse yok. Bu Mustafa da ufacıktı o zaman da. Ama biraz gene vardı canım. Azıcık koyunları gündüz götürüyordu. Bir akşam koyunları kaybetmiş. Uyurken yanından kaçmış. Bir yerde yatırmış koyunlarla var var. Koyunlar yanından kaçmış biraz gitmiş ama kaybelmemişler ama biraz daha yukarı yatmışlar. O gene kaybeldi zannetmiş. Susa boyunda aşağıda Orhan Gazi'ye doğru o, o, o yollardayız. O akşam da telefon tellerini kesmesinler mi hırsızlar? Tel, o, o zamanlar bakır teli var telefonlarda. Ay jandarmalar gelmiş. Şimdi bizim dede de bağlara gidecek diye koyunları korkuyor. Arıyor koyunlar. Du diyorlar ona. Hırsız bu demişler. Du diyorlar. Ya koyunlarım kaybeldi diyor. <laughs> O kadar, o kadar Allah'ım koyun kaybeldi. <laughs> Jandarmalar Allah. Ay koşuyorlar akın. Ne yapacak sonra? Adam durmuş. Durmuş gelmiş, geldiler bizim de mandara yakındı oraya. Onu oraya getirdiler. Bereket orada, nüfusu da oradaydı. Gelirken koyunlar da bulmuşlar. Orada yatırmış koyunları. Dedi çağırdı bana dedi. Ben de nüfusuma ne oldu dedim ben. Koyunlarımı kaybettin gene dedim. Canıma de. Yok yok koyunlar burada. Ben de şaştım da kaldım. <laughs> Verdim nüfusunu, gittiler sonra. Öyle şeyler geldik başımıza, her şeyler geldi. O da ne bu bu, bu ömre gel, bu yaşa gelene kadar. Uhu, neler geçti. Ya o zaman, <laughs> o zaman öyle anam. Beni bu altı tane çocuk evlendirdim, ben hep oğlarda doğdum. Eve bile gelemedim. Aylığımız yok ki. Sattın da para etmez. Ama Allah razı olsun elma, elma ekmiştik. İşte bahçelerden bahçelerden cevizlerimiz vardı. Onlarla onlarla çocukları yerleştirdim. Evde yapamadım çok ama. Hepsi yaptılar evlerini şimdi. Hoş olsunlar. Evleri yaptılar kendilerine. Allah ömürlerini güle güle otursun. Herkes güle güle otursun evlerinde. Hayırlı ömürlü olsunlar. Öyle evladım. <laughs> Ne yapalım? Bu yaşa gelince neler geliyor başın insan başına. doksan yaşında olmuşum. Ya. Allah sizlere de hayırlı ömür versin. Sağlıklı sıhhatli ömür versin. İbadetli ömür versin. Ya. Ben bir, bir cüz okumadan bir kere bırakmam. Sabahdan bir cüz Kur'an'ımı okurum, namazımı kılarım, kuşluğumu namazımı kılarım. O zaman bak elime telimi alırım, otururum.
Allah sizlere de hayırlı ömür versin. İbadetli ömür versin. Ya bu dünyanın işi böyle. O biraz oralıkta lazım. O kabra dalacağız oraya, ne yapacağız? Neye cevap vereceğiz orada? Burası geniş. Güçlük de çeksen, ağlasan da gene dinlenirsin ama orada yok, gideceğin yerin kabın içindesin orada. Ya. Orayı da birazcık oralıkta yapma uğraşın. Siz de yapma uğraşın. Ben değil sadece herkes. Herkes yeri orası. Ya ben çok yaşayacağım değil mi? Ne kadar yaşamış. Sultan Süleyman beş yüz sene yaşamış ama gene ölmüş. Ya. Adem Aleyhisselam ne kadar çok yaşamış. O dokuz yüz sene <laughs> çok yaşamış o. <laughs> Okudum ama unuttum ya. <laughs>